Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta biliyorsun ki Skyblock gibi bir şey çekiyorduk ama arkadaşlar böyle hayatta kalma gibi bir şey çekeceğiz ama öyle hayatta kalma değil ama öğreneceksiniz izleye izleye. Hemen başlıyoruz. Bunlar satıcı abilerimiz. Burası bir başkanlık devleti. Ben inşaatçıyım. Bakalım benden ne isteyecekler, ne yapmamı isteyecekler onu öğreneceğiz bugün. Selamünaleyküm. Aleykümselam evladım. İyi ki geldin. Bak şimdi biliyorsun biz bir yeni bir şirket kurdum ben. İşte böyle hiç ev yok gördüğü gibi. Sen bu ev yap, ben sana güzel bir masraf öderim. Ev yapmamı istiyorsun. Evet evladım. Ha, kaç tane? Bir 5-10 tane, ne kadar yapabiliyorsan yap işte ya. Tamam. Yani yeterince büyük olsun. Böyle fakir evler mi olsun, zengin mi olsun, orta mı olsun? Ya orta olsun, ben böyle fakir istemiyorum. Benim şehrim güzel olsun. Bazıları zengin, bazıları orta olsun. Tamam. Arkadaşlar hemen iniyorum. Müftü Bey ne dediyse onu yapacağız. Ama adam da güzel yer yapmış ha. Dekoresi falan filan bakın. Jet ski'ye girdim arkadaşlar. Bakın adam güzel yer, güzel başkanlık yeri yapmış. Parası da varmış zaten belli, chest'i, yatağı falan var. Crafting table falan var. Şimdi adam ne dedi? İlk önce böyle ev yapacağız. Odundan. Şöyle cam. Şunu dedi. O müfteliğin tam şöyle ilk önce şey kuyu da yapalım. Kuyu da istememiştir ama ben gene de bir tane kuyu yapayım. Kuyusuz yer mi olurmuş arkadaşlar, yani mantıksız bir şey. Şuradan su bidonu da alayım. Su kovası da alayım hemen. Şöyle su yeri yapalım. Hayır, şöyle biraz çok da uçta oldu. Ha evet arkadaşlar, böyle tam oldu. Böyle tam yapacağız. Böyle tam oldu. Böyle tam oldu. Tahtalarla kapatalım. Dedim ki böyle oldu arkadaşlar. Bu başkanlığın yeri böyle arkadaşlar. Allah düştüm, düşecektim az kalsın. Ah tamam koydum. Tamam şurayı da kapatak. Ay adam ya gidek mi? Sınırsız su kaynağı. Allah buraya giren uçuruma girmesin. Ölmezsin yani. Burada öyle bir sıkıntı olmasını istemiyorum ben. Şuradan hop hop şöyle suyu sınırsız yapalım. Oh güzel güzel. Su yerimizi de yaptık. Şimdi evleri yapmaya başlayalım. Adam ne dedi? Güzel olsun, idare eder olsun dedi. İçinin mobilyalarını. Arkadaşlar hemen şöyle hızlıca bir küçük ev yapacağım. Adam zaten dedi nasıl yapacaksan yap, sana bırakıyorum dedi. Allah adam dediği gibi yapıyorum.
Ama şimdi bunların fiyatları da var. Mesela bu evin yapımı bayağı bir ucuz yani. Toprak evden daha ucuz ama yani pahalı gene de. O kadar da ucuz değil yani. Yani normal bir buraya bir 20 elmas alıyoruz. Normal fakir evine 10 elmas alıyoruz. Adam ne dedi? Hepsini tahtadan, sadece birkaç tanesi de elmastan yap dedi. Öyle dediğini yapalım. Mobilya yer kalıyor tahtadan. Yeri düzenliyoruz. Hemen tahtadan da düzenleyelim yere. Arkadaşlar. Hemen kapatalım arkadaşlar. Hop. İlk küçük evimiz hazır. İndirdim. <laughs> Şimdi tam yanına 2 blok. 1, 2. Eşit yapacağız. O yüzden hile. Bak yok. Bak yok. Şimdi kaç blok var burada? 1, dur. 1, 2, 3, 4, 5, 5. Oo iyi. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane. Akşam oluyor. Akşam. Ben burada taşınırım ha arkadaşlar. Burada yaşayabilirim ben. Vallahi şurada adam dedi buraya diz böyle birkaç tane ev. Köylüler için zaten. İşte yaşayacak insanlar için ev diz dedi. Diziyoruz. Ya nerede yatacağım ben ya? Boş ver. Sihirbaz gücümü kullanıyorum. Hayır. Kime ışınlanacağım? Sabah. Tabii ki arkadaşlar. Yani müdür olduğu için diğerlerinin yatağı yok. 24 saat çalışıyorlar. Yatak matak yok. Ama tabii ki müdürlerin yatağı kesinlikle olur. Şuraya bir müftelik daha yapalım. 1, 1, 2. Adam dedi şuradan diz bayağı bir dedi ev. Diziyoruz işte arkadaşlar. Kaçlıydı ya? Şöyle kapat. Şimdi şöyle koy. Yok burası şöyleydi. Şöyle kapatıyorduk. Çevireceğimiz bir alan vardı. Bu kadardı ya bu. Sanki biraz daha büyük oldu gibi. Sanki. Olabilir. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Oha çok büyük yapmışız. Bu da büyük tasarımlarımızdan bir tanesi olsun bari. Bari. Büyük tasarımlarımızdan bir tanesi olsun bu. Adam dedi sen kafana göre yap. Ödeyeceğim dedi parasını dedi. Biz de yaparız. Yaparız, yapmaz mıyız arkadaşlar?
Şöyle güzel bir ev yaptık. Bu sefer bu daha pahalı. Yani bu boyutuna göre, odununa göre hesaplayacağız. Yani bu 25 eder yani. 25 30 etmez ama yani. 40'a şey var arkadaşlar. 40'a sağlam taş evleri var ama biraz çirkin olduğu için boyluğuna göre değişiyor. Mesela arkadaşlar bu çok büyük. Mesela o 20'lik değil, o 15'lik yaptığım küçükler. Bu 20'lik çünkü tam büyük yani. En fazla bu kadar büyük ev yapabiliyoruz. Hemen hop güzel ev yaptık. Ha bak bak, benim tasarımlarım çok iyidir. Şimdi adam ne dedi, bir de şuraya koruma diksek de. Anam, iki tane yavru kedi doğmuş burada, spawn olmuş. Koruma da dikelim şuraya bir tane. Arkadaşlar hemen şöyle golemimizi koyacağım. Golem koru burayı golem. Kusura bakmayın, kusura bakmayın golem. Olmuyormuş, kusura bakmayın, koruma koyamıyorum. Dışarıya koyacağım Allah. Kızmaz inşallah. Allah Allah, çıkak şöyle buraya bir tane, birkaç tane koruma dikek. Şöyle bir koruma. Köyün korumaları bunlar arkadaşlar. Bunları böyle tutalım, koyacağız yani. Bunlar köyün korumaları olacaklar. Bunlar köyü koruyacaklar. Vılçıklardan, zombilerden, yaratıklardan koruyacaklar köyü. Ha bir de adam dedi zengin ev yap dedi. 2-3 tane zengin ev yap dedi adam. Dinleyeceğiz adamı. Birkaç tane zengin ev yapalım değil mi? Zengin evler severiz. Güzel paradır. Vallahi adam zengin ev yap dedi. Nasıl yaparsan yap dedi. Şöyle güzel bir ev yapalım. Hop şöyle taştan güzel, şöyle banyosu manyosu olsun. <laughs> Fakirler orada yıkanacak ama adam vicdansız vallahi ya. Şuradan hemen bir tane kapı alalım arkadaşlar. Ne oldu lan sesime? Bir değişik oldu sesim. Yani birkaç tanesi zengin ev yapacağız. Sonra şimdilik adet olarak bu kadar. Anam ne yaptım ben? Oğlum dünyanın en iğrenç şeyim. Ev tasarımcısıyım. Bu ne lan? Ya, ne yapmışım? Adam zenginler yap dedi. Zengin olsun bari. Bari. Ama adam var ya 5 katlı evler falan da isteyebilir ha. Bak işte bunun sayesinde çok zengin olabiliriz. Ama bu korunaklı bir ev istiyordu bir tane de. Bir tane de şey istedi, böyle güvenlik evi gibi bir şey istedi. Bu korunaklı evlerden. O yüzden korunaklı ev olduğu için sadece arka cam açık. Diğer her yer kapalı. Korunaklı ev ya arkadaşlar. Adı üstü korunaklı ev yani. İsmi korunaklı ev.
Bu yüzden hop şöyle kapılarımızı da koyalım. İşte bu. Şuradan bir tane daha zengin ev yapmayacağım. Bir tane yeter ya. Şimdi ne yapalım? Şöyle güç sağlam bir ev istedi benden. Balçık bloğu alalım. Ne yapacağımı göreceksiniz arkadaşlar. Emin bakın arkadaşlar nasıl bir tasarım yapacağım. Ben çok usta bir tasarımcı olduğum için. Bakın arkadaşlar, bunlar kolay kolay kırılmayacak obsidyen bloklarımızdır. Çok sağlamdır. Şimdi hemen arkadaşlar şu güvenli alanımızı kuralım. Güvenli alanımızı kuruyoruz. Hemen şöyle bayağı bir üstte. Şunu neden böyle yapıyorsun? Mal mısın? Diyenler olabilir. O yani bu mantıklı bir şey. Ben de ki öyle olsa derdim ama aklımdaki fikir sayesinde bu işe yarayabilir. Bunu birkaç kat aşağı indireceğiz arkadaşlar. Bu su seti de bir gidiyor bir geliyor. Çok saçma. Şu havada ev olacak. Korunaklı olduğu için adı üstü. Korunaklı ev. O yüzden şuraya şöyle bir tane havada bir ev dikiyoruz. Korunaklı bir ev dikeceğiz buraya. Ha şimdi ne dersin sen, neden o merdiveni yaptın? Mesela arkadaşlar şimdi deneme olarak şuraya balçık koyacağız. Hop tamam, balçıklarımızı koyduk. Şimdi olacak mı bakalım. Elimizi boşaltalım. Neyle boşaltalım? Su bidonuyla. Hop oldu vallahi. Tamam, güzel güzel oldu. Kapı dikmeyeceğim. Adı üstü güvenli ev. Şöyle küçük olur. Şöyle hasat falan koymayacağım. Adam evi ben ev tasarımcısı. İsterse koyarım. Ama şu an ben ev tasarımcısıyım. Şöyle kapatacağım. Şöyle ışıklandıralım arkadaşlar. Adam ne dedi? Keyfine yap dedi. Ben de keyfime yapıyorum. Çok karanlık oldu be. Arkadaşlar bir dakika hemen geliyorum. Arkadaşlar hemen geldim. Şöyle gördüğünüz gibi korunaklı evimiz hazır. Burada artık güzelce korunabiliriz. Mesela şurada atlasam olmadı. Tabii ki çünkü benim atladığım boyut daha yüksek. Hadi şimdi buradan atlayacağız, deneyeceğiz olacak mı? Hoppala, girdik canımız evimize. Tamam. Korunaklı evimiz hazır. Korunaklı mis gibi ev. Ha bir de tabii ki mobilya koymuyoruz. Mobilya bizim işimiz değil. Şimdi buraya vatandaş koyacağız. Vatandaş, köylü vatandaşlar. Önce yataklarını çiftçi vatandaşlarımız olabilir.
Ya da oduncu. Şimdi oraya o kısma geliyoruz arkadaşlar. Fidan alalım. Kemik tozu alalım. Bizim sihirli parçacığımız bu. Çiçek miçek alalım. Çiçek miçek de yok. Gerek yok çiçek miçek ayarlarız. Bunları alalım. Su alalım. Şimdi bir de güzel bir şey olarak yok, onu geri alalım. Nerede o? Nerede o? Bitki şey. Onu geri al. Onu neredesin? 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 Ha tamam. Arkadaşlar, süremiz bitmek üzere. Ne yapsak şimdi, buradan aldık. Ağaçlarımızı dikeceğiz. Tarlayı sonra yaparız. Tarlayı sonra bir dahaki videoda. Çünkü buraya ormancı amcalarımız için ağaç dikiyoruz. Ormancı amcalarımız için şöyle güzel bir ağaç dikiyoruz. Ormanda yaşayan amcalarımız, dayılarımız isteyen kalabilsin diye. Yani ormanlıktan mahrum olmasın diye. Şöyle birkaç fidan daha ekelim. Yani hep yapay doğada yaşamak zorunda değiliz yani. Burada da yaşayabiliriz. Ha, bir de şuraya güzel bir şey koyacağım. Şimdi şurayı düzeltiriz. Şöyle şöyle. Hop hop. Hop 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 hop. Hop hop. Kır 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 kır. Hop hop. Kapat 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 kapat. Anam, süre bitmek üzere. Tamam, 2 dakikada hallederiz. Hemen şöyle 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 şöyle. Şöyle. Hop hop hop. Küçük olsa da idare eder. Hop şöyle. Hemen şöyle altını kazak. Kas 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 kas. Allah. Şurama kadar gittik. Çok da abartmıyor. Hah tamam. Şimdi burası havuz yeri olmasa böyle görkemli bir yer gibi bir şey hayal edeceğiz. Şöyle. Şöyle koyalım yani. Şöyle. Işıklandıralım da şöyle. Güzel oldu Allah ya. Güzel kurduk şehrimizi değil mi arkadaşlar? Çok da kötü olmadı. Başkandan paramızı yarın alırız. Şimdi biz köylüleri de bir dahaki videomuzda koyarız arkadaşlar. Hemen biz kendi evimizi tasarlayalım. Burası bizim evimiz. Burada yaşıyoruz. Masrafın %50'sini burada yaşayarak harcayacağız. Arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Arkadaşlar, şimdi bir düşünün. Aklınıza gelecek bir şey var mı? Yani aklınıza gelen bir şey var. Mesela arkadaşlar şuraya şunu koy. Golemleri uyandıralım. Birkaç köylü koymayalım. Golemleri de bir dahaki videoda. Arkadaşlar mesela şuraya bir çeşme, şuraya bir su kaydırağı, şuraya Luna Park ya da başkanlık bir yer ya da şöyle 5 katlı ev, 3-4 katlı ev.
Lan! Oha! Arkadaşlar bugünkü videomun sonuna gelelim. Ben bunu kapatacağım. Kanalıma abone olup bildirim açmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz ve bay bay.